Selamun aleyküm millet. Bugün Fear the Spotlight diye bir korku oyunu oynayacağız.
Hadi gidelim.
You know, important stuff.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Ah, here we go.
Helal olsun be, laps diye işi koydu.
Is somebody there? No. It's just a security camera.
Lan.
Stay down and out of the light.
Lan. Çık.
Wait here with me until I say go.
Kilitli.
Amy, I don't like this. I'm scared. It's going to be okay, Vivian. Take deep breaths.
Bana bakın lan! Bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar, kim Osman Yavşan'a selam verir? Arvadınızı sikerim.
Ananı sikeyim. Kim lan?
Oğlum vurmadan önce sor diyorum lan sana. Ölüleri soymayı mı seviyorsun amına koyayım, anlamadım ki.
Hele ara postman sen kimsin? Amına koduğumun çocuğu bizim düğünümüzü basmaya cesaret ediyor.
At the Weber Building Theater. Wait!
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Amy!
Ay senin hava savunmanı da.
Bağırma, kafam çatlıyor.
Efendim?
Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli.
Ot. Saman.
Pamuk. Dört harfli kardeş, dört harfli. Söylediklerin hangisi dört harfli lan?
Utanmıyor musunuz lan voltamı kesiyorsunuz?
Ne diyorsun lan sen namussuz? Bu koğuşun ağası da paşası da biziz oğlum artık. Öyle kafana göre voltaya çıkmak yok.
Doğru konuş lan, sensin namussuz piç.
Kimsin?
Görüşemiyoruz, özlettin kendini.
Savaş.
Aha, sesimizi tanıdın. Bir araya gerek de yüzümüzü de hatırlatak ya. Sen büyümüşsün, yormayak seni. Söyle yerini biz gelek.
Kimden aldınız lan numaramı?
Lan Andelip, seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum. Sen döndün ilk mermini bize patlattın lan. Demedim mi bunlar çıkar beni parça parça ederler. Az kaldı Gökhan, az.
Neredesiniz lan? Nerede?
Arkandayım lan. Ne oldu lan, korktun mu?